Bakar mısınız? Ağaçlar çiçek açmış. Bahar geldi. Ay ne kadar güzel değil mi? Kızlar selamlar, sevgiler. Komşumun bahçesi, evet. Burada var bir sürü böyle böğürtlen oluyor, hanımeli oluyor. Ee, Filizcim de ne yapıyordur bir bakayım. İçeride çocuklarıyla birlikte hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buradaki komşu da kazmış bahçesini, soğanlarını falan ekmiş. Ay şu kara lahana var ya. En güzel sarma, ne üzüm yaprağı arkadaşlar. Kara lahana sarması en güzeli. Tabii ki bu benim fikrim. Ee, şimdi Aysun yastık kılıflarını hani geçen çöpe atmıştım ya. Ay Mustafa arıyor beni. Dur bir döneyim. Ha, Mustafa e, yine aynı şekilde basket antrenmanlarına devam. Yine buldu bir yer. <laughs> Bir özel okulda e, çocuklar böyle antrenman yapıyorlar. Oraya gitti. Kız vallahi peşini de bırakmıyor. E, ki bu önümüzdeki sene onun için bayağı yoğun geçecek. Üniversite sınavına İnşallah kızlar duanızda yer verin. Yavrularımızın Allah böyle o soruları çözerken zorlaştırmasın, kolaylaştırsın. Rabbim zihin açıklığı versin. Amin diyoruz. Ve Aysun BİM'e gidiyor. Dünkü gelen <laughs> patates eziciyi ben kız arkadaşımın videosunda gördüm. Ben hiç bakmadım da doğru düzgün. Şimdi BİM'e gidiyorum. Oradan da nereye gidiyorum biliyor musunuz? Serya'ya gidiyorum. Şu yastık kılıflarını aldım. otuza elli diktireceğim. Öyle hadi bakalım. Zannetmiyorum kaldığını. Patates ezicinin. Yine de bakacağım. Oradan da sallana sallana yürüyerek şu güzel havada Serya'ya gideceğim. Maalesef geldiği gibi bitmiş. Tam elli kişi sormuş. <laughs> Kızlar yok. Neyse bakalım bir daha geldiğinde takip edelim de. Ona göre. Yine masa örtüsü. Ya bir şey de yok.
Tamam, olan da yaparım. Olan harici bir zaman tahsis edeceksiniz şimdi
Aslında var ya şöyle bir şey, çekim yaparken bazen hani ışık olmuyor ya, masanın üstüne koyabilirim, oradan ışık da geliyor ama şu an fiyatı yedi yüz elli. Hani açılmasaydım bu kadar şöyle elektrikli ocak alırdım. Hani çekimlerde de iyi olur. Hmm, sonra şu hoşuma gitti. Böyle dış kapıyı da bir süsleyeyim diyorum. Çünkü oraya ayakkabılı kalacağız, paspas filan. Şey kaldı mı paspaslar?
Neyler?
Paspas. Kapı, kapı önü paspas.
Paspas. <laughs> Evet. Onlar gelmedi galiba değil mi Sadettin Bey?
Gelmedi mi?
Ya şu içeride spot paletleri var. Onların içinde de belki.
Hmm.
Bilmiyorum. Dün yoktu ama yani.
Şu da güzel. Aa, vasa gelmiş. Ben bundan yine alayım ya. Ben de diyete giriyorum çarşamba günü.
Bak bana.
Sen çok güzel olmuşsun.
Aynen. On dokuz.
Kızlar şimdi gösteremiyorum. Çok güzel kilo vermiş. Ama sen on dokuz kilo.
Evet, tam on dokuz kilo. <laughs> Yes. <laughs> Aynen.
Sen gençsin kızım diyor.
Gençlerin bile hali yok.
Yok yok gerçekten yok.
Biz onların zamanında merdivenleri on on atlıyorduk.
Koşturuyorduk kız, koşturuyorduk.
Vallahi öyle.
Hii, Allah.
Şimdiki gençler hep yorgun.
Ama ilaçlardan bence ya. Yediğimiz şeyler ilaçlı, her şey ilaçlı. Hava ilaçlı.
Her şey, her şey.
Her şey.
Aynen. Kızlar, Serya'ya geldim. Ben kahve içmeye geldim. Ama Serya yapmış yine bir şeyler kızlar. O da o da diyet listesini buzdolabına asmış.
Ama çok bir şey yapmadım. Aslı. Yarın yarın.
<laughs> Yarın başlıyor. Dün diyor hamur işi yedim. Bugün de hamur işi yiyeceğim. Ama yarına başlıyoruz.
Yarın. İnşallah. İnşallah canım.
Ee, öyle. Ay domatesler çok güzel gözüküyor.
Evet canım.
Bugün de bizim buranın da pazarı var. Mikail pazara gideceğim dedi. Sınav görevi vardı sabahtan. Ay ben çay ya. Ay ne yaptım? Bu ne?
Söbelek.
Söbelek ne?
Ya siz gözleme mi diyorsunuz? Ne diyorsunuz?
Şey kıymalı mı?
Kıymalı kıymalı.
Ay ben mantının e, iç harcı kaldığı zaman o mantının hamuruyla yapıyorum.
Ya. Tamam.
Mayasız ya kız, bu kadar mı lezzetli olur? Mayas... Ay, senin gözüne ne oldu?
Ay şişti işte. Stresten. Ee, ameliyat diyor doktor.
Abo.
Buna da şuna da.
Ne olmuş? Beze mi?
Yok beze değil Allah'a şükür.
Ne?
İltihap. Gitmiyor.
Aa.
Büyüyor, küçülüyor ama ameliyat işte.
Dikiş.
Dikişli oluyor. Hı hı.
Dikiş de yaptı.
Ben bir kere daha olduydu benim. Ameliyat olduydum ben.
Ameliyatı kısa sürüyordur o zaman.
Kısa kısa hemen çok küçük. on on beş dakikada sürüyor.
Kız ben de göremiyorum.
<laughs>
<laughs> Bir yakınıma gelince fark etti.
Evet evet.
Ay geçmiş olsun.
Sağ ol sağ ol canım benim.
Allah acil şifalar versin.
Sağ ol sağ ol. Geçecek inşallah.
Geçer geçer.
Geçer geçer. Ha mayasızı hiç denemedim bak. Onu denerim.
Mayasız gözleme yap.
Oo.
Vallahi vallahi bak.
E tamam dedelim.
O mantı hamurundan yapıyorum.
E tamam.
Bir de mantı hamuru, pardon, mantının iç harcı da bol karabiberli oluyor ya.
Ha ha ha. Evet, aa, güzel olur.
Ay çok güzel oluyor. Ya mayalı da güzel. Sen dün lahmacun yaptın değil mi?
Tamam. Evet, dün lahmacun yaptım, hamurum kaldı.
Aa.
İçi de kaldı. Dedim pişireyim.
Senle biz börek yapacaktık ama şu sıra yapmayalım.
Aa, evet, şu sıra değil.
Hayır hayır.
Sen işlerini bitir, ben de.
İki ayda, iki ayda vücudu toparlamam lazım.
Aa, tamam. O zaman kendimize ödül günümüzde yapalım.
Yani o kadar para verdi, veriyoruz ki.
Haklısın, haklısın.
Sonra o paraların hepsi çöpe gidiyor.
Evet.
Vücuduma da yazık günah. Şimdi dün birisi yazmış. Hani yine eski halinize dönecekseniz hani bu kadar da ez-, e, zahmet.
Aynen. Ay, haklısın, haklısın.
Yani yiyen bir insana diyet yaptırmak o kadar zor ki kızlar, anlatamam size.
Çok zor.
Yani para gidiyor. Hadi parayı da neyse de vücutta inme.
Evet.
Bir daha hani vücut kilo gidiyor. Bir daha alıyor.
Evet.
Bir daha gidiyor. Bir daha alıyor.
O da vücudu sarsıyor.
Tabii ki sarsıyor.
Çok fena.
Çünkü şey o zaman demişti bana Hande Hanım.
Heh.
Yani vücudu da mahvediyorsunuz Aysun Hanım.
Evet, evet, evet.
Şunu bir koruyun. Artık şunu bir koruma şeyle bir halledelim.
Doğru.
Yiyin. Bak yine pasta börek yiyin ama her gün yemeyin. Hani sabah yiyin, akşam üzeri bunu telafisini yapın.
Kararında. Evet. Evet, bence de öyle. Aslında diyetisyenler haklı da durmuyoruz biz. Durmuyoruz.
Evet, aynen. Öyle kızlar, şimdi bir çayımızı içelim. Ee, azıcık böyle sohbet de ettik.
Evet.
Siz de sohbetimize dahil ettik. BİM'den ne aldım? Ee, onu da eve gittiğim zaman göstereyim kızlar size. Şey aldım. Dur göstereyim mi? Göstereyim.
Göster göster.
<laughs> Göstereyim. Bir kutu açılmamış vasam vardı. Yine buna bak. Bundan al. E, indirime şey girmiş. Bir şeyde BİM'de bunu aldım. Bir tane vardı işte, yine bir tane daha aldım.
Hmm.
Çünkü bana lazım olacak.
Aa tamam yapmışım.
Aha.
İyi olmuş.
Sonra şimdi evin içini ben süslüyorum, süslüyorum. Ya kapımın dışı şöyle bir sepet aldım ama bunun içine de böyle uygun yollu bir tane çiçek öyle alayım dedim.
Ay çok güzel. Güzel olur.
Sonra bir çiçek, kapı önü paspası, ayakkabılık falan. En azından benim kendi alanım temiz olsun artık. Diğer yerleri ne yapayım? Ne yapayım yani? Uymuyorlar arkadaşlarım, uymuyorlar. Yapacak bir şey yok.
Hem de nasıl? Sabah Turan almış.
Zeynep, Zeynep nerede?
Zeynep gitti sabahleyin. Yedi buçukta gitti.
Ay canım, Allah kavuştursun.
Babası götürdü. Sağ ol, Allah razı olsun.
Geliyor, evini şenlendiriyor, gidiyor.
Gelecek. Hem de nasıl ya? Bir seviniyoruz. Ondan sonra bir bakıyorsun gidiyor. Ama sağlıklı olsun da.
Allah yolunu açık etsin. Böyle konudan konuya da zıpladım kızlar.
Amin.
İyi yapmışım değil mi bak? Sepet güzel mi?
Ay çok güzel.
Öyle canlar. Hadi bakalım. İçim yandı var ya.
Aman.
Serya'ya geldim direkt.
Yanmış.
Maden suyu var mı hemen? Bakalım şu gıdık gidecek mi? Gider mi kız gıdık?
Gider tabii. Gitmez mi? Gider.
Emin misin?
Eminim.
Sarkar ama sanki.
Kızım çok gıdığın olduğu zaman sarkıyor.
Aha bu ne?
Hayır.
Bak.
Aa o gider.
Aynen be, biz de öyle, kim kaldık ki?
Kimse kalmadı.
Bir çorba yapsak bile yetiyor.
Yetiyor.
Kızlar şöyle Seryacığım kahve yaptı. Kahvemizi içelim bakalım. Ellerine kollarına sağlık arkadaşımın, dünürümün. Her şey çok güzeldi. Ertesi günden hepinize selamlar arkadaşlarım. Hoş geldiniz yeni videomuza, evimize, yaşantımıza. Ee, Mikail de epeydir videolarda çıkmıyor. Bayağıdır çıkmıyorsun Mikail. Şöyle bir e, azıcık da paylaşım yapayım dedim. Hayırdır kameralara mı küstünüz?
Evet.
Neden?
Kameralara küstüm.
Neden?
İşte.
Bir laf der sonra geri on lafını <laughs> beklerim. <laughs> Niye böyle dura dura konuşuyorsun?
Çünkü şu anda iş yapıyorum.
Ne iş yapıyorsun?
Ütü.
Yapabilirsin. Mikail'in pazar günleri kızlar ütü günü. Ama sadece kimin kıyafetlerini ütülüyor?
Mustafa.
Neden? Bana diyor ki çaktırmadan diyor araya da diyor kendi kendi kıyafetlerini de sıkıştırmışsın. Yalanın batmasın. Nerede kendi kıyafetlerimi sıkıştırdım?
Çünkü Mustafa'cık okula gidecek.
Evet. Annesi de ne yapıyor? Annesi ne yapıyor?
Kahvaltı hazırım.
Bir gül gül. Gül. Polislerin geneli mi böyle? Allah'ım ya Rabbim ya. Polis ve asker gerçekten suratlarınız hep asık oluyor sizi. Bir şey söylüyorum. on dakika düşünüyorsun cevap vermek için.
Biz ciddi bir iş yapıyoruz çünkü.
Ev, burası ev Mikail, iş yeri değil. Şu da yeni aldığım pantolonu tutmuşum da kurutmaya atmışım.
Kimin aldı?
Mustafa'ya.
Bunu giy yavrum.
Bunu, bunu mu giyiyor? İnşallah çekmemiştir yavrum.
Şort giymeyeyim mi?
Şort giyilir mi yavrum? Eşortman giysin. İdmana gidiyor. Ne yapıyorum ben? Oo, melemen yapıyoruz arkadaşlar. Mutfak temizliğine artık başlıyorum. Bulaşık makinem çalışıyor. Peynir, e, peynir vardı bidonda. O bidondaki peyniri boşalttım. E, şöyle çok az bir peynirimiz kaldı. Yani yazın annem e, yolladığından beri hiçbir şekilde beyaz peynir almadı kızlar marketten. Ellerine kollarına sağlık. E, inşallah bu sene de yaptırırız. Veya gideriz bakalım, nasip kısmet. Şimdi şuradaki var ya, her şeyi elimden geçireceğim ama bir günü asla bitiremem. İlk önce dedim ki ben şeyden başlayayım kızlar. E, kilerden başlayayım. Şu erzak kutularının e, temizleyeyim, kileri temizleyeyim. O dolapları o kadar tozlanmış ki oradan başlayayım dedim. Çok da böyle konuşmayayım. Hemen işimize koyulalım.
Kızlar <laughs> şundan çıkartırken sinir oldum. Ben de içinden komple çıkarttım. Ocağımı silmedim. Görmediniz değil mi? Kirini mirini. Ben işte hallederim orayı. Şimdi böyle poşetlere koydum. Şimdi hadi bakalım hızlı çekimde bunları şipşak temizleyelim. Kızlar bu kabak soyacağı değil mi? Böyle patlıcan, kabak. Şimdi e, saklama erzaklarını yıkadım. Saklama kutularının içine bakar mısınız? Ne kadar kirlenmiş. Şimdi bunları da yıkayacağım. Yani kilerde tüm yıkanacaklar yıkanacak. Bunları makineye atacağım. Şu bıçakları filan, e, rondonun bıçaklarını makineye atmıyorum. Bunları elimde yıkayacağım. E, şunu da elimde yıkayayım. Şu da yedek. Heh. Yok ya, atayım bunları da. Şöyle. Ay ne kadar kötü olmuş. Uzanalım kızlar. Müziğimi de açayım bir taraftan. Bakalım kim çalıyor? Hüznün Gemileri. Sibel Can'la. Andım ilk yağmursun, başkasının değeri yok. Gözüm vereyim son nefesimi.
Kızlar yıkanacaklar yıkandı. E, hemen e, böyle ıspanak almışım Mikail pazardan. Bunu doğradım. E, vallahi dört suda yıkadım. Tekrar su doldurdum. Bu şekilde şöyle beklesin. Birazdan süzdüreceğim. Süzgeçte iyice suları süzülsün. E, börek yapmayı düşünüyorum bundan. Dün bir, dün bir de ben hazır yufka da aldım eve gelirken. E, sonra patates, patates işte soğan şeylerini de yıkadım. Erzak kutularını da yıkadım. Onları da kurularım. Şunları bir kuruladım. Tekrardan şöyle ağız kısımlarını bu, bu tarafa doğru böyle çevirdim. İyice kurusun diye. E, kutuları falan işte yıkadığım kutuları kuruladım. Onları kaldırdım. Yarın kilere de alacağım. Neyse artık yıkanacaklar yıkandı. Geri kalan zaten oradaki malzemelerde işte bakliyatlar falan onları da siler işte yerleştiririz. Onu da beraber yaparız. Bir Mikail'i bekliyorum. Az bir şey dışarı çıkalım dedim. O da şimdi bir görevde gelsin. Hava da güzel. Şöyle yürüyüş yapsak aslında. Bir şey yapsak iyi olur. Bugün de pazar. Pazar günlerini de hiç sevmiyorum. En sevmediğim gün pazar günü. Bilmiyorum. Yani çocukluğumdan beri hiç sevmem. En sevdiğim gün e, cuma, cumartesi ve pazartesi kızlar. <laughs> Sizin en sevdiğiniz ve en sevmediğiniz günleri yazın bakalım. Ha, pazar gününü bakın eminim pazar günü çoğunu sevmiyordur. İnşallah yanılmam. Bilmiyorum ya, pazar günü bana bir kasvetli böyle ne bileyim değişik bir gün gibi geliyor. Yani öyle. <laughs> Ama bak benim gibi düşünenler de vardır eminim. Ay şu da şurada kalmış ama ben daha hiç buralara böyle ince detaylı girmedim. Şunu hemen süzdüreyim de canlar. Güzel de ıspanak almış ama. Ee, ondan sonra meyve almış, pırasa almış. Pırasa da almış ıspanak. Çünkü Ramazan'da sebze neredeyse hiç yemedik. Yani hatta hiç yemedik kızlar. Hep hamur işi, et, tavuk, köfte o şekilde. Sebze iyidir ya.
Ay ne yapayım? Şu fişi de çekeyim de. Ee, herhalde moda oldu. Herkes salonda falan hani ayna kullanıyor. Ya aslında ayna salonda, antrede, yani mutfakta tamam da hani evin aslında her köşesinde kullanabilirsiniz. Ee, ben salonda kullanıyorum çünkü bir genişlik veriyor. Bir ferahlık veriyor ayna. Hani seviyorum. Ee, hani çoğunuz da zaten yatak odası için demişsiniz o köşeye ayna için. E, dünkü yorumlarınızı da okudum. <laughs> Komodin için halen yorum geliyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Komodinim hayırlı uğurlu olsun. Kullanacağım onu. Epey bir süre kullanacağım inşallah. Ee, çok yakıştırdım. Ha bir de şey, ne diyeceğim ya. Ben videolarda aslında kaç kere tavanı gösterdim. Elektrik kablolarını gösterdim. Ee, dün bana bayağı şey gelmiş yorum, hani işte English Home'dan komodinlerin üzerine abajur alın veya gidin işte abajur alın demişsiniz ama hani ben söyledim videolarda. Ee, hani buradan da yanlış anlaşılmasın da hani şöyle bir şey söyleyeceğim. İşte atlanarak izlendiği zaman videolar, e, benim söylediklerim çoğu şey böyle hani havada kalıyor. E, çünkü onu anlıyorsun veya hani düzenli izlenmediğiniz zaman e, tavandan aşağıya doğru tam komodinlerin ortasına lamba inecek. Sarkıt lamba inecek. Aynı banyodaki gibi. O yüzden ben hani komodinlerin üzerine abajur almayacağım canlarım. Videolarımı da lütfen atlamadan izleyin. Ee, oraları alınacak. Oraları da İstanbul'dan alabilirim kızlar. Ee, bakalım. Ama salon için avize, hani geçen gün baktığım bir yer vardı ya, hani böyle yuvarlak toplu beyaz. Ee, o çok yakışacak. Eskitme zaten o as-, askısı filan da tam da benim salondakiler gibi. Hatta salondaki aplikleri de bir götürmem lazım. Çünkü bir tanesinin şeyi yandı. Işığı yok. Ay ne yandı diyorlar ya. Ledi. Ledi yandı. Onu götürmem lazım. Diğeri de böyle bir yanıp sönüyor. Hatta götürürken ikisini de götüreyim. Ee, orada baksın. Herkesin zevki, rengi, düşüncesi, alışveriş, satın alması herkesin farklı. Ben siyah severim, sen beyaz seversin. Ee, tabii ki güzel bir dille de hani ifade etmişsiniz. Ha, ayna da o köşede Ayşe Hanım hani çiçek konusunda bir uyarı yapmış. Hani çiçek olmaz iyi falan diye. İlk defa duydum böyle bir şey. Acaba neden hani olmaz? Yeşillik, yapay bir bitki. Ee, hani ilk defa duydum için hani buradan da söylüyorum. Kendisine de selamlar. O da bir acı yaşadı. Allah mekanı cennet etsin. Ee, Allah sevdiklerimizi sınamasın. Tüm ölmüşlerimizin Rabbim mekanı cennet eylesin. Aranızda hasta olan arkadaşlarımız da var. Ee, şu an hasta yatağından beni izleyen arkadaşlarıma e, Allah acil şifalar versin. E, canımızın kıymetini hani böyle iyiyken bilmiyoruz. Ne zaman hastalandığımız zaman işte bir daha bunu yapmayacağım, şunu yapmayacağım diyoruz ama bir iyileştiğimiz zaman tamam Allah evi yıkıyoruz, döküyoruz. Yani o derece yapıyoruz.
Ee, sağlık ya, her şeyin başı sağlık arkadaşlarım. Ee, öyle. Ha işte ayna demişsiniz veya bir koltuk. Ya koltukla doldurmayayım da oraya bir... Şimdi bak burada da bana bir yorum gelecek. Bayağı yorum gelecek gelir. Ben salondaki aynayı kaldırmayı düşünmüyorum kızlar. Çok yakıştırıyorum. Hatta saksı, al-, saksı alacağım. Şimdi saksı dolandırıyorum da anam saksıda sanki iki artı bir ev alıyoruz. Bu ne fiyatlar ya? Tablo sordum. Yatak odasındaki başlığın üstüne tablo sordum. Çok güzel arkadaşlarım. Fakat ben oraya büyük olmayacaktı. O gün büyük sormuştum. İki tabloya altı bin T L dedi. Ben oraya iki tane küçük düşünüyorum. Bakın eğer alırsam çok beğeneceksiniz. Ee, ondan sonra bir de yatak başlığını da beğenmemişsiniz. Bakın her tarafı beyaz yapmak istemedim. Duvarlar beyaz, perde beyaz, mobilya beyaz. O beyaz, bu beyaz. Orada, e, yatak başlığı aslında gerçekten oldu. E, hani tabii ki bu benim açımdan oldu. E, aranızda beğenmeyenler de var. Hani onu da beyaz yapın falan diye ama orada bir farklılık olsun. Yani bir renk tonu olsun orada. E, haklı mıyım, haksız mıyım şimdi? E, sonra ben salondaki aynayı kaldırmayı düşünmüyorum. Ben oraya ya ayna, şimdi Ayşe Hanım da öyle bir şey söyleyince de bir ikilemde de kaldım. Neden hani çiçek değil, yatak odasında olmaz diye yazmış. Ee, ya da böyle bir zeytin ağacı var. Yapay zeytin ağacı. O kadar güzel duruyor ki ev dekorunda. O böyle benim çok hoşuma gidiyor. Şimdi zeytin ağacı ne alaka diyeceksiniz ama bakın yapay olarak gerçekten çok güzel. Böyle alan kişilere de falan bakıyorum evlerinde. Misal veriyorum. Hani misal. Bu arada o vazo kalkıyor. O vazo zaten cidden olmadı. Sonra ben izlediğim zaman e, hatta yazdım size de o vazo iptal. E, dekor işinden cidden anladığım kadarıyla yapıyorum. Dekor işini pek neyi nerede kullanacağımı, güzel parçalar seçerim ama neyi nerede kullanacağımı bilemiyorum. Biraz zorlanıyorum. Peki arkadaşlarımdan yardım alıyorum. Bu konuda zayıfım kızlar. Ama benim zevkimi de beğeni-, beğenen arkadaşlarımız var içimizde. Hani tarzımı, aldığımı, ettiğimi. Birazcık da olsa hani birbirimizden buradan akıl, fikir alışverişi yapıyoruz. Ben sizden, ben aldığımı gösteriyorum. Ay öyle kızlar. Ha. Ya oraya ben yatak odasının o köşeye Belge şey yazmış, gold detaylı ayna. Gold mu, siyah çerçeveli ayna mı?
Ya da çiçek mi? Yapay bir çiçek ama güzel bir şey almam lazım. Ya da bir ayna. Orada da ayna olsun, ne olur ki? Salondaki ayna gerçekten genişlik veriyor eve. Bakın hani hatta birkaç kişi bana Instagram'dan yazmış. O ne öyle salonda ayna mı olur filan diye. Instagram'dan yazmış, YouTube'dan değil. Ya salonda gerçekten güzel oluyor. Daha böyle bir geniş açı oluyor. Yani bir hoşluk katıyor salona. Yani yatak odasına da, çünkü bir de bu birazcık büyük, yatak odasına bunun bir küçüğünü. Ya siyah çerçeve ya gold, işte bilemedim. Alabilirim belki. Öyle çok da fazla kendimi de sıkmak istemiyorum. Hani fikirlerimi söylüyorum. Zamanı geldiği zaman da artık hani alırız ederiz. Çünkü önümüzde yaz, kurban kızlar, kurban da geliyor, kurban fiyatları otuz bin, kırk bin, kayınvalidemler de herhalde köyde keseceğiz dediler. Benim niyetim de bu sene, Allah biliyor ya içimi, kurban kesmek vardı. Bir kere kestim hayatımda. Köyde kesmiştik. Ee, şimdi köy fiyatları biraz daha uygun. Kurbana geldi bak, konu kurbana geldi şimdi. <laughs> Yani niyetimde vallahi bak arkadaşlarıma da söylüyordu, söylüyordum. Allah nasip etsin ama böyle bir kurban kesmeyi çok düşünüyordum kendi kazancımla ama bu seneki fiyatlar çok fazla. Birazcık da açıldım arkadaşlarım. Ee, hani açılmasaydım Rabbim de nasip et, yani bir kurban kesmeyi çok düşünüyordum. Neyse artık Mikail kesecek. Hani ben kendi adıma istemiştim. Allah var. Artık biraz zor gözüküyor ama inşallah önümüzdeki kurbanda Allah'ım nasip etsin. Tüm kesmek isteyen herkese Rabbim nasip etsin. Allah sağlıklı ömürler versin. Videomu da kapatayım ben burada. Ee, sizleri seviyorum arkadaşlarım. Mikail de birazdan gelir. Belki bir dışarı çıkarız. Dediğim gibi bir tur atarız. Bir yürüyüş yaparız. Ne yemek yapacağımı da bilmiyorum inan. Kız evde her şey var. Bak sizin de öyledir ha. Dersiniz ya hani evde her şey var ama ne pişireceğimi düşünüyorum. Ben de her gün şu ne pişireceğimi sürekli kendime soruyorum. Ne yiyeceğiz o vallahi onu da bilmiyorum. Oğlumuzu yolcu ettik bugün. Babası ütülerini yaptım. Ondan sonra şimdi ben o kalanları ütüleyeceğim. Ütü masasına kaldırayım. Öyle arkadaşlarım, günümüz böyle güzel bir şekilde geçiyor. Rutin rahmettir. Allah rutinlerimizi bozmasın. Benim de sizlerin de canlar. Sizleri çok seviyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hasta olan arkadaşlarımıza Allah'ım acil şifalar versin. Sağlıcakla kalın canlar. Benim gözüm doluyor. Birisi mi gelecek acaba? Acaba birisi mi gelecek? Bilemiyorum ama gözüm doluyor. Görüşürüz arkadaşlarım.